Biliyorsunuz benim biricik mükemmel dünya insanı kardeşim Yarcan'ın sizin kızınızın namusuna karşı böyle bir leke sürme girişiminde bulunduğunu nerede biliyorsunuz?
Hemşire televizyonda canlı yayında izledik.
Hem de televizyonda seyrettiniz ya.
Evet, bu, bu ırz düşmanı Yarcan benim biricik kızımı televizyonda odasına götürmüş, orada zorla sahip olmaya çalışıyor.
Yarcan sıpası. Hem de bizim evimde. Ya hem de hem de kameralar canlı yayındayken.
He.
Allah'ım sen bana sabır ver. Hem de bu kızımı atıyor.
He.
Canlı yayındaki kızı da tecavüz ediyor.
He.
Yarcan!
Dur lan! Dur gözüm de görmüyor. Dur! Dayıcığım kusura kalma. Sen merak etme. Ben ona haddini bildireceğim. Ağzını burnunu dökeceğim, buraya geleceğim. Rahat ol sen.
E, Erman, kameralar, kameralar var.
Ha şey, aa, e, Yarcan <laughs> kayınbiraderim. Ben hep ondan şakalaşıyorum. <laughs> Yarcan canım, canım kayınbiraderim benim. Bekle lütfen, bekle lütfen. Yamyam mıyım ben, ben de geliyorum.
Kurt! O kurt! Ya dur işte ya! Köpek!
Ah, ah, ah. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar aşk, ihtiras, intikam, ihanet dolu bir hayatımız var. Ah, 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 ah.
Ay enişte dur yapma!
Erman, Erman, ben, Erman benim bir tane ha, başka yok. Başka yok ha. Ah, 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 ah.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Aa, bu arada birazdan e, gece ormanda atlan gezintiye çıkıyormuşsunuz gibi hissederseniz sakin olun, korkmayın, espresso'nun etkisinden o. Ama lütfen sehpanın kıyısına değil ortasına koyalım, düşmesin.
Affedersin hemşire. Efendim, gelelim sebebi ziyaretimize. Efendim, oğlunuz Yarcan'ı, kızımız Serçe'ye Allah'ın emri, peygamberin kavli, biraz da silahlı ısrarımızla istiyoruz.
O zaman benle size doyum olmaz diyorum. Kusura bakmazsanız benim çok acele Meksika uçağıma yetişmem gerekiyor. <laughs> Ablacığım, enişteciğim kendinize çok iyi bakın. yirmi otuz sene sonra görüşmek üzere. Adios amigos. Hadi.
Otur lan, babam konuşuyor.
Ha sizin, pardon. Sizin baba, unuttum ben. Buyurun babacığım. Ya babanızcığım.
Efendim, e, aslına bakarsanız Yarcan bizim oğlumuz değil. E, benim hanımımın kardeşi oluyor. Mecburen benim de kayınbiraderim oluyor. <laughs>
<laughs> Benim de canım kardeşim oluyor. Canımın içi kardeşim oluyor. Mükemmel kardeşim oluyor.
Abla mükemmel kardeşin birazdan tezek yoluna girecek. Bir şey yap ya, müdahale etsene olaya. Ben bu kızla evlenmek istemiyorum biliyorsun. Ben Ezgi ile evlenmek istiyorum ya.
Ben mi dedim sana al kızı odana at diye?
Yok iyi olmaz.
Ben sana ne diyorum? Dişini azıcık sık. Hiç laf dinlemiyorsun.
Kendi aramızda konuşmayalım, şey olmasın.
<laughs> Affedersiniz.
Evet, cevabınız nedir?
Yani cevabımız ne olabilir yani? Gençler ne bileyim yani kendi aralarında anlaşmışlar.
Enişte, enişte ortada bir anlaşma falan yok. Tam tersine ortada çok trajik bir yanlış anlaşılma var ya.
Görmüşler, sevmişler. Hatta canlı yayında sevişmişler de yani.
Ne sevişmesi? Ya enişte ben Serçe'yle sevişmedim. O benimle sevişti. Daha zorla tecavüz etti bana, zorla ırzıma geçti benim ya. Ben bu kızdan şikayetçiyim memur bey. Gereğinin yapılmasını rica ediyorum.
Otur lan yerine, enişten konuşuyor.
Ha enişte tamam. Ay pardon.
Teşekkür ederim. Yani hal böyleyken tabii ki yani insanın yapacak hiçbir şeyi yok. Yani bizim örf ve adetlerimize uyaraktan söylemekte yarar var. Yani mutluluklar diliyorum ben.
Ya abla söylesene enişteme, bu çocuk zaten desene sözlü diye ya.
Kusura bakma Yarcan, şu an ailemiz böyle büyük bir skandalı kaldırabilecek durumda değil çünkü <laughs> bu işin sonunda plazma, sıfır araba, mikrodalgalı fırın, jacuzzi, telsiz telefon var.
Vay be, bravo abla. Beni bir plazmaya sattın yani öyle mi? Bravo.
Onlardan biri eve girmezse ben sana sorarım.
<laughs> Hem baksana kızımız da yani gerçekten hiç fena değil, ne demek yani, ne kadar hanım, hanımcık, saygılıcık, efendicik, minnak, ne kadar harika bir kız.
Ya abla sen ne diyorsun ya? Bir dakika kardeşim, ben avukatlarımı istiyorum. Hukuk devlet...
Otur lan yerine, ablan konuşuyor, görmüyor musun?
Tamam abi, pardon abi.
Enişten konuşuyor olacaktı ama neyse tamam. Teşekkür ederiz yine, sağ olun. Vallahi efendim yani ne doktorlar ne pilotlar evlenip de mürvetlerini gördüler de bizim bu balta e, Yarcan e, bir türlü evlenip de mürvetini göremeyeceğiz diye düşünüyorduk. <laughs> Yani çok yakıştılar. Verdik gitti oğlumuzu. Tabii.
İtiraz ediyorum. İtiraz ediyorum ben.
Otur lan yerine, enişten konuşuyor.
Evet, madem ki karar verildi, hadi bakalım hayırlı olsun. Öp babanın elini. Şimdi de öp ablanla eniştenin elini.
Kameraları kapatma.
Bir dakika ya, kimse kimseyi öpmesin. Kimse kimsenin hiçbir yerini öpmesin ya. Bu bir şaka değil mi? Bu bir kamera şakası değil mi? Ha? Bizim o bana gıcık yönetmen programın reytingleri artsın diye böyle pis bir oyun oynuyor değil mi bana? Ha? Şaka değil mi bu?
Hı hı, şaka Yarcancığım. Tabii ki şaka. <laughs> Ya inanır mısınız çok mutluyum şu anda. Sen bu evden taşındıktan sonra bodrum katı mescit yapacağım. Allah belanı versin bak. Halka da açacağım anca temizlenip kurtulur cunupluktan.
Evet, madem ki karar verildi gel bakalım. Hadi bakalım sen de gel.
Kalk lan öp babamın elini. Kalk.
Öp babanın elini. Gel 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 gel. Ah, aferin gel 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 gel. Muah, muah. Hadi bakalım uşum. Ancak zamanımız yeter. Yaza düğün var, hazırlıklara başlayacağız.
Ya olmasın ya, hazırlanmayalım ne olur.
Neden? Neden? Hemen hazırlanmakta fayda var. Çok doğru söylüyorsunuz. Hatta tanıdığım çok özel bir düğün şarkıcısı var. Onu getirelim. O da oynasın. <laughs> Mutlu olun lan. Mutlu olun. Gidiyor Cünüp.
Hayır, ben telli duvaklı.
Cünüp gidiyor, mutlu olun.
Telli duvaklı.
Kusura kalmayın aramızda. Lütfen ağlama değil.
Telli duvaklı. Gelmedi.
Eh hadi bakalım Dünürüm. Bir iki güne kadar buluşur, nikah zamanına kadar yapacağımız hazırlıkları konuşuruz.
İnşallah, inşallah. Hemen hemen hızlandıralım. Hayır aklıma da gelmişken de bir söyleyemedim. Vallahi bizim bu Yarcan'a biz sizden başlık parası istiyoruz.
Nasıl yani?
Evet nasıl yani? Olur mu ya hiç? Çağ dışı bir hareket yani. Ne demek başlık parası? O devir kaldı mı yani? Hiç merak etmeyin. Yarcan sizindir. Hatta verilen mal kesinlikle geri alınmaz. Değil mi abiyeciğim? <laughs> yirmi senedir biz uğraşıyoruz. Biraz da onlar uğraşsın.
Eh hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Aferin, berhudar ol hemşire.
Görüşmek üzere.
Maşallah.
Ben ev hanımıyım yalnız. Hemşire diye kaldı aklımda ya.
Ya Yarcan'ın kayınpederinden ne olur ki?
Çok komik. Çok komik. Hiç boşuna sevinmeyin işte. Ben serçeyle, çiçekle, böcekle evlenmiyorum. Adamlar silahla baskına gelince mecburen sesimi çıkartmadım. Zaten kameralar da şahit olaya. Tabii.
Değil mi?
Evet. Ben yarın gidip atacağım yüzüğü. Karışmayın. Ben de.
Bak ya. Oğlum çekirge bir zıplar, ikincisinde yakayı ele verir. <laughs> Sen de öyle oldun. <laughs> Biz bu durumdakilere ne diyoruz biliyor musun abiyeciğim? Ne diyoruz Yarcan?
Ne diyoruz?
Allah'ın sopası yoktur diyoruz.
Şimdi e, aslında e, Ezgican'a çok ayıp olacak. Çünkü kız e, eğer duyarsa haberi çok üzülecek gerçekten. Gerçi aranızdaki son durum nedir onu da bilmiyorum.
Hmm.
Yani Ezgican gene yüzük mü attı yoksa seni dokuz yüzüncü kere af mı etti?
Merak etme abla, ben bağladım o işi. İnşallah programın bu kısmını izlememiştir.
Galiba izlemiş.
E, içeri girebilir miyim abi abla müsaadenizle?
Tabii girebilirsin kızım.
Gel kızım gel. Gel gel.
Yalnız ben ayakkabılarımı çıkarmıyorum çünkü fazla kalmayacağım. Bir arkadaşa çakıp çıkacağım.
<laughs> Kızım o lafın aslı bir arkadaşa bakıp... Pardon, seninki doğruymuş Sezgi.
Aramızdaki her şey bitmiştir Yarcan. Sana da ömür boyu mutluluklar, tamam mı? İyi akşamlar.
Güle güle kızım, güle güle.
Ben bakıp şey deyince... Eğlence ya, buna da eğlence işte.
Herkesin suratını görmen lazım.
Beni burada darmadağın etseler güler adam ya. Böyle böyle işte enişte.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Galiba Şah Mart oldun.
Vallahi öyle oldum abiyim. Demek ki sen daha doğru biliyorsun.
Erman, ben sana Aykut testinden bin beş yüz puan aldığımı söylemiş miydim? Satranç benim atasporumdur.
Gerçekten mi? Abiyeciğim ben sevemedim bir türlü. Tavlayı daha çok seviyorum. Hani zar falan oluyor ya orada öyle daha atraksiyonlu, anlatabiliyor muyum yani? Bu bana böyle yani filli milli falan çocuk oyunu gibi geliyor.
Çocuk oyunu olur mu Erman? Satranç kralların oyunudur. Hatta lafı bile var. Ee, satranç...
Evet.
Ha, kralların oyunudur.
Aferin, sözünü ona düzelttin yani. Burada da diyor ki iki insanın iyi geçinmesi kuzur, kusursuz, kusursuz, kusursuz olma, kusursuz olmalarıyla değil, birbirlerinin kusurlarını hoş görmeleriyle sağlanır. A. Toccogovelli. Ne güzel bir laf değil mi? Yani
Ben o matematik kitabını var ya en azından hiç okumadıysam dört kere okudum. Beşincisine de belki bu gece şey yaparım, bitiririm. Erman, ne kadar dolu dolu bir akşam geçirdik değil mi?
hakikaten gelenimiz gidenimiz eksik olmadı. Başımıza gökten bir tek taş yağmadığı kaldı. Onu da kısmetse birazdan bekliyorum.
Aman Erman, niye öyle diyorsun bebeğim? Bizim her akşamımız zaten aşk, dram, ihanet ve ihtirasla dolu geçmiyor mu? Gerçekten film gibi hayatımız. Hatta lafı bile var. Hayatımı yazsam orman olurdu.
Anlıyorum. Ben oynadım abiyeciğim, sıra sizde.
Çok naziksiniz Erman Bey. Hop, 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 hop.
Bütün nezaketim sizin güzelliğinizden geliyor. Hayatımın aşkı.
Bir dakika. Acayip bir fikrim var. Kuzulara reklama gireceğimizi söyleyin ama reklama girmiyoruz arkadaşlar. <laughs> İşte şimdi bakalım ne yapacaksınız.
Erman Bey on dakika reklam arası.
Öyle mi? Yani serbest miyiz? Allah'a şükür ya. Öyle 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 konuşmaktan bıktım ya. Yemin ediyorum bıktım. Hala düzelemiyorum ya. Sen de geliyorsun araya tır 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 tır.
Erman ben ne yapayım? Erman ben, ben sanki çok meraklıyım. O Seval'a da Gökhan'a da çok meraklıyım sanki. Ben ne yapayım? Ben de onunla o soğuk nevaneyle öyle konuşuyorum.
O zaman on beş dakikada bir <laughs> kendine gel ya.
Aa Erman sen beş dakikada bir hemen inme inmeler. Ne oluyor Erman sana?
Hastalık o, seninki bu ne ki? Bu ne ki yani?
Ay nasıl bu mu hastalık Erman? İnmeme hastalık.
Bir sürü insan yiyor diyorum sana. O çocuk niye o karalarla girip çıkıyor oraya bir? Ya bari bugün yapmasalardı. Rezil ettiniz kuzu ailesini ya.
Erman ben ne yapabilirim bunun için? Ben mi diyorum oğlum sen git al karıları affedersin topla git aşağı in mi diyorum Erman? Erman şunu da bak o kadar bundan öncesinde dedik. Bunu böyle böyle oynayacaksın dedik mi? Yapamadın şu satrançı.
Ya kaldır şunu şimdi satracını matracını. Bu ne elime ki? Şey, ecnebi kitabı ne veriyorsun sen? Ben sana Ömer Seyfettin dedim. Bu ne? Ne yapayım ben Süpermen'in hayatını? Allah belasını versin ya.
Erman yabancı batı her zaman daha fazla puantaj toplar. Batı her zaman daha fazla puantaj toplar. Yerliye bu kadar yapışmayacaksın.
Ya sus kurban olayım sana sus ya.
Erman!
Sürmüşsün eline kremi mremi çilek milek.
Erman! Kabalaşıyorsun Erman.
Bağırma. Bana hareket yapma.
Niye bağırmıyorum?
Hareketin Allah'ını görürsün. Yapma hareketin Allah'ını görürsün.
Ah dur Erman, aklıma gelmişken hareketin Allah'ını mı görürüm Erman? O tabancayı gördüğün zaman masaların altına saklanmadığın kaldı Erman. Hemen inmeler indi Erman bir tabancayı görünce.
Bir dakika çocuklar vardı orada çocuklar. Ben kimseden korkmam. Benim adım Erman Kuzu. Tanımıyorsun galiba kocanı. Tanımıyorsan tanı. Terbiyesiz. Sen önce kameralara oynama. Adam gibi yemek yap. O acı ne? Dinamit mi koydun içine? Kız kulağımdan nefes alamadım be.
Erman, o elimdeki malzemelerle ben o kadar yemeği nasıl yapayım? Yarısını kameralara çaktırmadan dışarıdan söyledik. Aptal Erman. Kameralara oynama deme bana. Ne dedik biz? Plazmayı sıfır arabayı onu bunu alabilmek için rol taklidi yapacağız dedik. Bu yetmiş milyonu kandıracağız demedik mi Erman?
Terbiyesiz. Yenilikçi olacağım yenili. Tabu ne kız? Tabu. Eve getirdiğin oyunlara bak. Tabuymuş. Bir tabu eve tabu mabu getirmesinin ağzını dökerim.
Erman benimle doğru konuş. O modern bir oyun. Ben sana bir türlü anlatamadım şu çağdaşlaşmayı. Ben de bilirim makarna yapmayı. Pizza söylüyorum ki benim beyim çağdaşlaşsın diye. Ona bile yaranamıyorum Erman sana.
Yemiyorum lan. Hamur işi yemiyorum lan. Lan bana laf söyletme, kendini öldürtme.
Yiyeceksin.
İşte budur ya, işte budur. Ben dedim sana bu akşam reyting rekoru kıracağız diye.
Yok geldi.
Dur dur.
Reklam arasındaymışız, doğru mu abla?
Evet, on dakika reklam arası verdik.
O zaman hazır tüm Türkiye beni izlemiyorken ben mınlayayım.
Nereye gidiyorsun Yarcan?
Bilmiyorum. Henüz bir karar vermedim ablacığım. Önce bir Meksika sınırını geçeyim, ondan sonra kafama göre bir yer bulacağım. Haydi kalın selametle. Beni soracak olan olursa Bodrum'da bir yarcan vardı dersiniz.
Tabii deriz Yarcancığım. Tabii.
Bir dakika, bir dakika. Nereye gidiyorsun öyle?
Deriz. Sen tut.
Öyle kolay mı?
Ya
Tut. Tut.
Sen kimin evine kara atıyorsun lan?
Tut orada.
ne oluyor enişte ya?
Kimin evine insan getiriyorsun?
Sen nasıl?
Gel içeri.
Ya zaten üzgünüm enişte ya.
Lan gel, kafanı gözünü
Erman sen devam et.
Ya kemerle vuruyor ya.
kırdırtma. Gir, gir kendini öldürtme bana, gir.
Sen devam et.
Anne anne ne oldu? Reklam arasına mı girdik?
Ağzını gevelemeden konuş. Ağzını gevelemeden konuş. Gel oğlum sen böyle, gel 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 gel. O saçların gel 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 gel. Yaklaş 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 yaklaş. O saçlarını sana kim dedi öyle yap diye?
Cevap ver babana oğlum.
Cevap ver anana da babana da. Kim dedi sana onları öyle yap diye?
Baba ben kendim yaptım, modern çağdaş olsun.
Kaç para verdin ona?
Hiç para vermedim.
Tamam, bekle.
Erman bir dakika.
Baba.
Kızım eve erkek arkadaş getirmek nereden çıktı? Senin yaşın ne başın ne? Sen bizi bütün mahalleliyi bize... Erman, Erman devam etme. Ayakkabımı çıkaracağım şunu.
Elini indir annene karşı. Elini indir, seni geberteceğim.
Kafasına fırlatacağım.
O Efecan'a da ben sana soracağım.
Çıldıracağım Allah.
Ben sana dedim ki bir dakika bekle.
Çıldıracağım Allah.
Baba ne? Baba ne?
Çıldıracağım.
Baba bir saniye.
Baba ne oğlum?
Ay başıma ağrılar girdi.
Baba ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika kızım. Önce ben sonra sen. Önce baba. Oğlum sen bu Bodrum meselesi nereden çıktı? Bana orada inme iniyor. Hadi öldüm gittim. Ne olacak o kelimelerinden? Aa, Bodrum'a gideceğiz baba arkadaşlarımızdan. Çadır kuracağız. Sen de bize müsaade eder misin? Öyle mi? Al! Bodrum!
Erman, Erman, kemerle vurma.
Şerefsiz!
Kızım, kızım sen mahalleliyi bize... Defol git, defol git şunu fırlat. Koş, koş şunu fırlatacağım arkandan. Ben kıyamıyorum baban, baban değilim ben senin. Terbiyesiz. Senin yaşın ne başın ne sen nasıl erkek arkadaş getiriyorsun eve?
O kızla evleneceksin. O kızla evleneceksin.
Evleneceksin.
Ya bir dakika ya, bir dakika. Telefon.
Ben bunu telli duvaklı Erman gelin etmek istiyordum. Ama seni kahretmesin Yarcan.
Ya benden gelin ol. Sen her şeyi karıştırıyorsun.
Konuşma lan. Asistan ne oldu ya?
Bir dakika. Alo. Ha spor. Efendim spor kardeşim. Nasıl? Yok be oğlum, saçmalama. Biz reklam arasındayız lan. Tabii mal. Ha sen uydudan izliyorsun programı. Ondan biraz geç geliyor. Uyduda diziler falan da böyle yarım saat gecikmeli geliyor ya. Ondan... Nasıl? Evet şu an salondayım.
Evet, telefonla konuşuyorum. Evet, eniştem biraz önce kemerle Arda ile Melodi'ye girdi. Evet, ablam ayakkabılarını kapat Supo. Tamam Supo. Abla.
Canım.
Enişte.
Hı.
Evet.
Reklam arasına girmemişiz. Şu anda yayındayız yani. Bizi izliyorlar. Kapatsana şunu enişte. Kemeri şey sok sen içine.
Ne, ne, ne diyor yani bizi izliyorlar anlamadım yani.
Toparlayayım. İzliyorlar bizi, yayındayız. Kapatsana üstünü toparlasana.
Biz kendimize gidiyoruz öyle mi?
Yayındayız diyor. Supo aradı, diyor ki yayındayız diyor.
Aman Allah'ım. Yani bizim Boğaziçi Üniversitesi'nde dediğimiz gibi. Oh my, oh my God.
Baba, baba.
Baba.
Enişte. Abla su getir, bir şey yap.
Baba. Erman.
Postacı geldi hanım. Postacı geldi hanım.
Gel gel.
Ne oldu?
Erman, sen benden alay mı geçiyorsun? Yani bu büyük hayal kırıklığının üzerinden bir de benden performans mı bekliyorsun?
Ne oldu ya? Niye hayata küstün durup dururken bir anda? Varsın olmasın mikrodalgamız, plazmamız, arabamız. Hayat devam ediyor. Sen niye böyle takıntı yapıyorsun ya?
<laughs> Erman, sana tebrik koyuyorum. Gerçekten yani ben moralman bu kadar eksilerdeyken sen nasıl bu kadar umarsız, nasıl bu kadar <laughs> vurdun duymaz olabiliyorsun anlamam imkansız.
Bak hala yine devam ediyorsun. Anlamıyorsun galiba benim dediklerimi.
Erman, biz bugün bütün Türkiye'ye rezil olduk. Farkında değil misin? Son derece çağ dışı bir aile olarak görüktük ve biz nasıl sokağa çıkacağız? Ben nasıl bakkala manava gideceğim? Erman.
Abiciğim sanki bana bakkala gittiğim var da söylenip duruyorsun ya. Derdine bak Allah'ını seveyim.
Öyle deme Erman. Sosyete pazarında herkes tanıyor beni. Ben bir daha gidemem oraya.
Ha, gecenin en güzel haberi buydu işte. Gerçekten buna mutlu oldum.
Allah'ım ben ne kadar odun bir adamla evlenmişim böyle. Biz burada bir aile faciası yaşıyoruz. Adam çok güzel alay geçebiliyor.
Vallahi abiciğim ben senin gibi düşünmüyorum. İyi ki reklam arasında insandık da Türkiye gerçek kuzuların nasıl bir aile olduğunu gördü. Gerçek yüzümüzü göstermiş olduk.
Bu neden? Şükürler olsun ki bize biri yardım etti. Ondan oldu yani. Kusura kalma. Ben Erman Kuzu'yum. Erman Kuzu doğdum. Erman Kuzu ölürüm. Çorabımı da çıkarmam. Yalakalık da yapmam yani. Yapmadım da zaten.
Erman sen ne diyorsun? Bak bütün bunlar yüzünden bütün hediyeleri kaybettik. Bize de teselli olarak şu buhar üflemeli son model elektrik süpürgesi kaldı.
Abiye Hanım niye şükretmiyorsunuz? Niye şükretmiyorsun? Bakın ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Yani. Zaten eskisini de hiç kullanmadık ama neyse olsun dursun evde yani.
Bak hala benimle makara geçiyor. Erman rezil olduk diyorum bütün Türkiye'ye. Rezil olduk ya.
Vallahi rezil olmadık. Rezil olmaktan son anda kurtulduk diyelim abiyeciğim. Kusura kalma yani. Ben bir Erman Kuzu'yum. Ne olursa olsun Erman Kuzu'yum ben yani. Ben öyle kendime plazma için, mikrodalga fırın için, araba için yalakalık yapıyor, sosyeteye girmiş. Yok karısı kokoş olmuş, Erman Kuzu sosyetik <laughs> falan konuşuyor dedirtmem. Ben Türk malıyım, öpüz Türk malıyım. Böyle de öleceğim, kusura kalma yani. Benim babam Demokrat Parti'nin ilçe teşkilatının kurucuyla ilk tuğlayı atan adamdır ya.
Tamam Erman tamam. Sen babandan bahsetmeye başladığına göre bu konuşma sabaha kadar sürecek. Sana şimdiden iyi geceler. Heh.
Kızım sen babamın neyini duydun da yatıyorsun? Bir dakika dur.
Nenin niyetine ben bunu dinlerim. İyi geceler.
Bir dakika dur dur. Sen benim babama laf mı söylüyorsun? Bir dakika.
Hayır Erman, senin baban Demokratik Parti'nin neysine tezahürat etmişti? Onları da anlat lütfen, nenin niyetine ben dinliyorum. Lütfen Erman anlat.
Kızım kamera yok kamera kime anlatıyor sana anlatıyor. Ne biçim konuşuyorsun? Kim var evde? Deli misin nesin ya?
İyi geceler Erman.
Bitti, psikolojiden kurtul. Babama laf söyledin seni cezalandırma zamanı geldi, sus. Sus. Sus.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.